Bak, sana ne hazırladım.
Ne?
Sen balon patlatmaktan çok korkuyorsun anneciğim. O yüzden bu korkunu yenmek için bu balonları patlatacaksın.
He, ama iğne ne be?
İğne şurada var bak, telefonun orada.
Sonra.
Patlatabilecek misin?
Korku patlattı benden.
İşte bu sayede anneciğim korkunu yenersin. Hadi al bakalım iğneni. Al iğneyi, bir tane iğne al içinden. Hepsini değil anneciğim, bir tane iğne al. Al bir tane.
Bunu aldım.
Al, tamam hadi. Yavaşça in aşağıya.
İndi yavaş, yavaş, yavaş.
Patlatabilecek misin?
Anladı.
Biraz hızlı bastırman lazım. Biraz hızlı batır anneciğim. Batır bakayım. Bat.
Anladı.
<laughs> Batır, korkma ya, bir şey olmaz, batır. Hadi anneciğim. Batır anneciğim, hadi batır. Hadi.
Olmadı. Olmadı.
Batır annem, batır. Ay.
Ah, oldu.
<laughs> Hadi, hadi hepsini patlat bakalım.
Bu da oldu anne.
Evet aşkım hadi. Musa korkusunu yeniyor arkadaşlar.
Bu olmadı böyle.
Hızlı.
Bu da oldu.
Bir tane daha. Hadi bakalım.
Korktum.
Hadi. Ben de çok korkuyorum ama çok ses çıkarıyorlar. Ay. Batır hızlı.
Olmadı.
Hızlı batırsana anneciğim, korkma, batır. Wow.
Bu da oldu.
<laughs> Hadi gel buradakileri mavilerden de patlat.
Aa, bunlar mı?
Hızlı hızlı hadi. Wow.
Bu da oldu. Yeter bu da.
Ay ay.
Bu da oldu.
Evet. Başarıyorsun Musa.
Bu da oldu.
Evet.
Tamam.
Hadi anneciğim. Hızlı.
Bu da oldu.
Hızlı hızlı. Çok ses çıkarıyorlar ya.
<laughs> İkisi bunu da, bu da ses çıkarıyor. Bu da ses çıkardı.
Oo, bakıyorum profesyonel oldu Musa. Pat pat gidiyor artık.
Ah.
Hadi bakalım, az kaldı. Ay ben korkuyorum. <laughs> Bir tane daha. Ha, bu az ses çıkardı.
Olmadı, ne yaptı?
Bir daha bastır.
Şöyle olmadı.
Ay, o ne kadar az ses çıkardı, bastır.
Ay.
Evet, son bir topumuz. Ay, balonumuz kaldı diyecektim. <laughs> Ödüm koptu. Şimdi bunları kim toplayacak?
Anne biraz daha getir.
Oo, bakıyorum. Korku morku kalmadı Musa'da.
Anne biraz daha getir.
Biraz daha nereden bulayım oğlum?
Anne var.
Var mı?
Aha. Bakalım istersen.
Orada değil, orada değil. Ben onları kaldırdım oradan.
Aha. Patlatalım.
Tamam, bunları topla o zaman. Gene patlatırız. Hızlı hızlı topla bakayım. Topla, şu sandalyenin üstüne koy. Hepsini topla ama hepsini. Göreyim. Hızlı.
Korktum anne ben.
Çok mu korktun?
Patlattım ben. Bir çalmıştı iki dakika ben televizyon izliyordum. Yine bunu.
Hadi bakalım, çabuk ol, çabuk ol. Az kaldı, evet. Musa'yı tebrik ediyorum. Her yeri tertemiz yaptı. Balonların çöpünü de buraya bıraktı. Aferin oğlum sana.
Anne bir daha yapalım.
Çok mu sevdin sen?
Evet. Bir daha.
Tamam, bir daha yapıyoruz. Tamam, ben şişireyim balonları. Tekrardan yapacağız.
Anne bunlar çöp.
Tamam, onları çöpe. 3, başla Musa. Hızlı, çok hızlı. Çok hızlı anneciğim. Batır, batır, çok hızlı batır. Oh, hadi bakalım.
Aa,
Ay, kulaklarımı tıkayabilir miyim? İmdat. Batır. Hızlı. Hızlı hızlı. Oh, ay. Bir daha. Hızlı. Ay.
olmadı.
Hızlı batır böyle, hızlı. Anneciğim hızlı batırsana.
Olmadı ki.
Ben göstereyim mi nasıl batıracağını?
Ben göstereyim.
Tut balonu, öyle patlat. Tut balonu. Tut. Evet, işte bu. Son 3 tane kaldı. Tut balonu. Ay. <laughs>
Bu kaçtı.
Kaçtı, evet, hadi.
Nereden kaçtı?
Patlayınca gitti annem. Havası sönünce kaçtı etrafa.
Anne tekrar.
Son bir tane. Arkanda var bir tane daha. Wow.
Bir daha.
Daha yok anneciğim, balon kalmadı, yeter.
Ya.
Kalmadı balon, yeter.
Ya. Ya.
Olmaz anneciğim, yeter. Bugün bu kadar balon yeter aşkım ya. Hadi.
Seni çekeceğim. Sen de babam patlatacaksın.
Ben balon patlatacağım, sen beni çekeceksin. Olmaz.
Ya neden?
Ben seni çekeyim sadece, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi bugünlük bu kadar yeter. Bay bay yap arkadaşlarına. Başka videoda görüşürüz. Musun Musa?
Ne?
En hızlı bu yerdeki balonları kim toplayacak?
Ben.
Evet, ben aldım. Başka nerede var? İşte şurada da var. Bunu da ben aldım. En fazla kim topluyor? Ay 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 ay. Tüh, Musa benden fazla topladı ya. Ben bu kadar topladım. Musa bir sürü balon topladı. Tebrik ederim seni. Seni.